Merhaba sevgili öğrencilerim. Beden eğitimi öğretmeniniz Kürşat Cemdallı. Bildiğiniz üzere bütün dünya ve ülkemiz koronavirüsle mücadele ediyor. Bu mücadele doğrultusunda okullarımız tedbir amaçlı kapatıldı. Ama uzaktan eğitimimiz devam etmektedir. Milli Eğitim Bakanlığımız siz öğrencilerimize evlerinizde daha faydalı olabilmek adına gerek E B A'dan gerek T R T kanallarından akademik, etkinlik, spor, sanat alanlarında birçok içerik paylaşmaktadır. Sayın Bakanımız beden eğitimi dersleriyle ilgili çalışmaların ve uygulamalı çekimlerin tamamlandığını bildirmiştir. Kendimizi, ailemizi ve aile büyüklerimizi korumak adına evimizde kalalım. Sağlıklı olmak adına da şimdi sizlere gösterecek olduğum hareketleri yapmanızı öneriyorum. Bu süreci en kısa zamanda hep birlikte atlatacağımıza inanıyor, sağlıklı günler diliyorum. Evde kal, sağlıklı kal.
Evet, burada sona eriyor dersimiz. Hoşça kalın çocuklar. Hepinizi alkışlıyorum. Teşekkürler.